Evet, Berberi Savaşları oldu. Fransızlar hayatımıza girdi. Hiç alakası yokken Amerikalıları savaşı kaybettik ve Fransızlar da Cezayir aldı.
Girdi. Biraz öyle oldu. Fransa çok çok iyi durumda değildi. Yani 10. Charles çıkış yolları arıyordu. Ekonomik olarak ülke iyi durumda değildi. Yönetim olarak ülke iyi durumda değildi.
Napolyon savaşlarının yıkımı var.
Yıkımı var, ekonomik sorunlar var, işte ürünler tarlalarda kalıyor, insanlar mutsuz, bir sürü olay var. Ve 10. Charles bir çıkış yolu arıyor. Korsan saldırılarında 16. ve 19. yüzyıllar arasında 1 milyon 250 bin Avrupalı esir alınmış. Ve bu çok büyük bir rakam. Ve buna işte köleliğe bir son verme gibi Cezayir'i kontrol altına almak için bir söylem başlatıyor. Ama
Cezayir'e demokrasi getiriyorlar.
güya. Şimdi söylem böyle başlıyor. Oradan bir çıkış yolu arıyor ama Hüseyin Dey, yani dayı, bu dey bir terim, dayı. Beylerbeyi var, bir de yerel dayılar var, yöneticiler var. Hüseyin de bunlardan bir tanesi. Başkent Cezayir'de. O zaten köleliğin, bu Avrupalı köle ticaretinin son bulacağını duyurmuş.
O dönemde zaten endüstri olarak köleliğin bitmesi söz konusu dünyada.
Tabii ki
İngiltere'de şeyi de yasaklamaya başlıyor. Yani bu köle
yavaş yavaş artık tüm dünyada köleliğin düşüşe geçtiği bir dönem.
ekonomik ihtiyaç kalmıyor.
Ekonomik ihtiyaç kalmıyor. Dengeler değişmeye başlıyor. Böyle olunca da işte Hüseyin Dey de diyor ki tabii biz gerekeni yapacağız. Yani bu şeyi yok edeceğiz diyor. Fransa bu sefer eli böğründe kalıyor açıkçası. Yalnız şöyle bir olay var. Bizim meşhur Hasan Paşa'mız bu Amerikalılarla olan savaşı kaybeder. Arkasından İngiltere ve Hollanda ile girilen bir takım savaşlar da kaybedilir. Her şey donanma olarak ve ekonomik olarak zayıflamaya başlar. Bir de zamanında Fransa'ya verilmiş bir borç vardır. Bu borç bir türlü ödenmez. Ne Napolyon zamanında ödenir, ne işte daha evvel ödenir. Herkes bunu görmezden gelir. Arada da Yahudi bankerler vardır, garantör olarak aracı olan. İşte onların vesilesiyle bu borç Fransa'ya verilmiştir. Hüseyin Dey habire bu parayı ister. Çünkü kendi de ekonomik olarak zayıfladı, savaşları kaybetti. Habire borcu hatırlatır. 10. Charles da hiç oralı olmaz. Ama hiç oralı olmaz. Yani işte benim dönemimde yapılmış bir borç değildir ki der. Bana ne der, benden öncekilerin yaptığı bir şeydir der falan.
Ve en sonunda artık iş o kadar şey yapar ki bir böyle göstermelik bir elçi grubu gönderip hani bir tehdit amaçlı elçisini yollar. Bu meşhur bir sinek raketi olayı vardır. Şeylerde, gravürlerde falan böyle tüylü bir kocaman bir tüy böyle. Hüseyin'in elinde öyle bir şey vardır. İşte bu borcu ister şey yapar falan. Elçi de çok küstah, böyle klasik Fransız şeyiyle yaklaşır ve birkaç kelime eder. Hüseyin de o kadar sinirlenir ki orası biraz muallakta, vurur mu yoksa şöyle savurur mu bilmiyoruz ama o sinek raketiyle elçiyi aşağılar ve siniri tepesine defolmasını söyler, çık dışarı der. Elçi tabii bunu artık bire bin katarak yemez içmez geri döner ve bu olayı o kadar büyütür ki
Veya bunu bahane ederler.
tabii ki olay büyür, bu olayı büyütürler ve donanmalar Cezayir'in burnunun dibine kadar gider. Hüseyin de geri adım atmaz, bombalar indirir kaleden aşağılara ve olay artık çok büyür. 1830'da Fransa Cezayir'i işgal eder. Kolonizasyon böyle olur. Yani aslında çok böyle hesaplanmadan, kitaplanmadan bir anda olmuş bir olay gibidir açıkçası.
Yani çok hesaplanmadan mı bilemiyoruz o kadarını. Çünkü fırsat bilir.
İşte bunu fırsat bilir. Yani bu sinek raketi olayı bir fırsat olur.
Evet.
Çünkü kölelikten çıkamadı yola. Ama şimdi abinin kellesi gitti. 10. Charles bir de ondan da korkuyor. Diyor ki ben başarılı olamazsam benim de kellem gidecek. Birdenbire böyle mucize gibi bu elçiye olan hakaret geliyor. Vay sen böyle bir şey yaptın diye fırlıyor, üstüne hücum ediyor ve zaten birazcık zayıflamış olan savunmasını kolaylıkla kırıp ülkeyi işgal ediyor.
Evet.
1830 Fransa'nın Cezayir'i işgali. Böyle başlıyor.
Çok esasında uzun süreli bir işgal süresi değil. Ama Fransızlar orada kültürlerini ciddi anlamda yerleştiriyorlar.
Şöyle bir iki tane hata var, bir iki tane de başarı var o konuda. Şimdi Osmanlı'nın yapmadığı şu. Osmanlı bizim bugün kabil dediğimiz, amazik dediğimiz yerel toplulukları Osmanlı serbest bırakır. Karışmaz. Aşiretler, o gruplar kendi başlarına serbest hareket ederler. İşte vergilerini verirler, bir şeylerini yaparlar ama Osmanlı çok böyle bunları bir araya getirmez, şey yapmaz. Fransa şeyler kurar. Şimdi eski dey sistemi, yani Hüseyin'den sonra büro araba dönüşür. Büro Arap diye bir şey kurarlar. Bunlar yerel toplumla hükümet arasında irtibat kuracak sanki polis karakolları, yerel yönetim gibi işlerler. Başta da çok başarılı olurlar. Ve bütün bu ilişkileri kurarlar. Bütün bu kabileler bir araya gelir. Hata.
İşte bütün bu şeyin, savaşın başlamasında o kabileler bir araya gelirler.
Doğru.
Fransa'ya karşı hareket ederler. Meşhur Abdülkader var. El Cezayir'i işte gelir, emirlik alır Fas kralına bağlı olarak, oradan bir ordu çıkarır. İngiltere'nin de yardımını alır silah olarak, Fas'tan destek alır falan ve Fransa ne yapacağını şaşırır. Ve en sonunda artık Fas kralına baskı yaparlar. İngiltere'ye şey yaparlar, hani bunu yapmayın etmeyin uğraşırlar ve aşiretleri dağıtmaya başlarlar. Bu sefer onların arasına nifak sokmaya başlarlar. Başka türlü çünkü kazanır tarafları kalmaz. Ve işte 1830'da başlar bu savaşlar. Bir süre başarılı olurlar Fransa'ya karşı ama sonunda Fransa'da işte Fas kralına baskı yaparak bütün bu yardımları el çektirerek koloniyi kurar. Yapacak bir şey kalmaz. Osmanlı kültürünü sadece şey olarak vermiş. Yani din birlikleri var. Müslümanlar çok iç işlerine karışmadığı için ne lisanını zorlamış, vergisini almış, dediğin gibi işte adaları bağlamış ama çok fazla kendinden hissettirmemiş.
Osmanlı vergisini aldığı sürece Osmanlı dokunmuyor.
Fransa öyle değil. Fransa koloni tam, yani o baskı, adamlara lisanını yasaklamış, eğitimlerini yasaklamış, kabil dilini yasaklamış, işte bütün kültürlerini, her şeylerini yok etmiş. En köhne köy pastanesinde bile muhteşem kruvasan yersin. Hakikaten inanılmazdır. Süper kahve içersin.
O konuda mı Afrika'da bir sürü yerde şaşırıyorsun. Mesela Etiyopya'ya gittiğinde köyde bile muhteşem makarna yersin.
İşte, evet, evet.
İtalyan etkisi. İnanılmaz iyi kahve içersin.
Avrupalı bırakmış. Osmanlı'nın böyle bir defekti var bana göre. Ne lisanını, ne yönetimini, ne bir şeyini bırakamamış. Cezayir'de bir Türk kahvesi içemezsin. Orta Doğu'da içersin var ama orada yok. Fransız kahvesi içersin. Ve o kadar enteresandır ki ben buna çok gülerim yaşadığım için. Böyle şeyde alırlar ufak şatlarda kahveyi. 2 saatte falan içerler. O kahve buz gibi olur. Ve bize derlerdi ki madam öleceksiniz. Biz mesela bir tane içiyoruz. 15 dakika yarım saat sonra bir tane daha içiyoruz. Madam öleceksiniz. O öyle içilmez falan diye bize böyle. Çok benimsemişler. Evet, Fransa'ya karşı savaşmışlar. Ama inanılmaz bir Fransız kültürü görüyorsun. Bir sürü şeyde, konuda. Yemeğinden tut işte kahvesine, yaşam şekline bir kısım ailelerin. Öyleler. Yani Osmanlı bunu maalesef başaramamış, kalmış. Ya Cezayir çok ilginç bir ülke. Yani benim inanamadığım bir ülke. Çünkü acılarla yoğrulmuş ama başarılarla da yoğrulmuş bir ülke.
Tarihin her dönemi farklı.
Her dönemi farklı. Başından sonuna kadar bize ilginç gelecek bir sürü karakter var.
Kleopatra'nın kızı var her şeyden önce. Orada o coğrafyada Cemilelerimiz var.
Cemileler var unutamayacağımız.
Evet, Cemileler unutulmaz. Daha bir sürü kahraman var. Bağımsızlık apayrı bir konu zaten. Yani Cezayir'le ilgili Cezayir'in Fransızlardan bağımsızlığı tamamen ayrı bir konu. O başka bir anlatım bana göre. Ama ülke asla sıkıcı değil ve büyük sürprizlerle dolu bir ülke.